Havaların ısınmasıyla beraber bizim evin balkonundan evimizin salonuna, salondan da mutfağa geçen misafirlerimiz var. Bu misafirlere herhangi bir zarar vermek istemiyoruz. Ama mübarekler de ağızlarının tadlarını bildikleri için balkondan salona, salondan da mutfağa geçiş yaptılar. Şimdi böyle ben de mutfağa doğru gidiyorum. Ve şu anda mutfağa giriş yaptım. Ve size görüyorsunuz. Bayağı yoğun bir şekilde karıncalarımız var. Şimdi bu karıncalarla bir test yapmak istiyorum. Marketlerden aldığımız gıdaların ne kadar sağlam olup olmadığını en iyi bu karıncalar test edebilir. Çünkü hakikaten biz birçok zaman aldığımız gıdaların doğru veya yanlışlığı hakkında net bir bilgiye sahip değiliz. Ve şimdi şu karıncalar üzerinde birkaç tane farklı gıda getirip deneyeceğim. Sonucunu sizinle paylaşalım. Ekmek, çikolata, bir dilim domates, toz şeker biraz, marketten aldığımız peynir, özel siparişle getirmiş olduğumuz tereyağı, bal ve pekmez. Bunları kullanalım. Bakalım karıncalar hangilerine gidiyor. Size biliyorsunuz ki orijinal olursa karıncalar yerler. Orijinal olmasa, hakiki olmasa karıncalar kesinlikle bu malzemelere dokunmazlar. Bu şekilde de karıncanın testine bakalım. Evet. Bakın dikkat ederseniz şu anda karınca bala gitti. Zaten bal Eleşkirt'in hakiki balı. Tereyağına hiç dokunmuyorlar. Hiç uğramadılar. Peynire hiç uğramadılar. Şekerin üzerinde var. Domatese uğramadılar. Çikolataya uğramadılar. Ekmeğe de uğramadılar. Evet, bu şekilde bir testi yapalım. Sanırım en hakikisi bal olduğu için dikkat ederseniz hepsi bala gitmeye başladı.
Evet, şu anda pekmezin üzerinde bir iki tane görüyorum. Karıncalar gördüğünüz gibi balı çevrelemiş. Hakiki diye aldığım tereyağına hiç uğramadılar. Büyük bir marketten almış olduğum peynir maalesef hiç uğramadılar. Toz şeker sanırım şeker pancarı olmadığı için başka katkı maddeleri vardır belki içinde. Hiç uğramadılar. Domatese zaten hak getire, hiç uğramadılar. Evet, çikolata aslında ben favori görüyordum uğrarlar diye ama maalesef hiç uğramadılar. Ekmeğe de hiç uğramadılar. Yani yediğimiz gıdaların ne kadar içerisinde katkı maddesi olduğunu aslında en güzel şekilde gitmiyorlar. Bu karıncalarla test edebiliriz. Etraflarında dolanıyorlar ama bakın tereyağının üzerine gidiyor ama almıyor. Bir gün Kanuni Sultan Süleyman bahçesine gider. Bakar ki bahçedeki ağaçları karıncalar sarmış. Karıncanın bu durumunu hocası Ebu Suud Efendi'ye danışmak üzere Ebu Suud Efendi'nin huzuruna gider. Bakar ki Ebu Suud Efendi orada yok. Ebu Suud Efendi'nin çalışma masasının üzerine şöyle bir soru sorar. Meyve ağaçlarını sarınca karınca, günah var mı karıncayı kırınca? Bu sualini sorar ve oradan ayrılır. Bir gün sonra yine Ebu Suud Efendi'ye uğrar ki sorusunun cevabını almak için. Bakar Ebu Suud Efendi yine yok. Ama Ebu Suud Efendi padişahın bu sualine bir cevap yazmıştır ve cevabı masasının üzerindedir. Ebu Suud Efendi'nin aynı usul ile verdiği cevap şudur. Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Biz de bu inançla karıncaya kesinlikle zarar vermek istemiyoruz. Ama şu anda maruz kaldığımız durum da bundan ibaret. Karıncayı eve sokmamanın yolu güzergahlarına toz tarçın. Ayrıca bir limonu 4'e 5'e bölerek üzerine nane dökmek. Bu şekilde kokularla karıncayı belki durdurabilirsiniz ama maalesef biz durduramadık. Allah sonumuzu hayra çevirsin.
Ekmeğimize bakıyoruz. Hiç karınca dokunmamış. Çikolatamızın yanında bir tane üzerinde geziyor görüyorsunuz. Bir tane de herhalde yapışmış kalmış. Domatese uğrayan yok. Şeker yine öyle. Peynirimizde hiçbir hareketlik yok. Tereyağı hiçbir şey yok. Evet, hakiki bal görüyorsunuz. Karıncalar da ağızlarının tadlarını biliyorlar. Pekmeze de uğramışlar. Ama en çok bala uğramışlar. Balın çok tatlı olduğundan değil, hakiki olduğundandır. Evet. Daha organik. Diğerlerinde maalesef katkı maddeleri fazla olduğu için karıncalar hiç uğramadan geçmişler. Bu şekilde bir gıda kontrolü de yapmış olduk. Evet, karıncaları sevelim, öldürmeyelim. Bu testten sonra ben şunu anladım. Biz muhtemelen evimizin böyle farklı yerlerinde bu organik olmayan, doğru olmayan gıdaları kullanırsak karıncalar burada aç kalır ve bir daha da uğramazlar. Evet, bunu öğrenmiş olduk.